Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İngiltere'nin en ünlü kayıp şahıslarından biri olan Madeleine McCann'in kayboluş hikayesinden bahsedeceğim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Yıl 2007, henüz 3 yaşındayken bir anda ortadan kaybolması, yıllarca büyük bir trajediye sebep olarak herkesin hayatını etkiledi. Madeleine Beth McCann, 12 Mayıs 2003 tarihinde, İngiltere'nin Leicester kentindeki İngiliz anne Kate ve Gerry McCann tarafından dünyaya geldi. Ailenin en büyük çocuğuydu. Anne ve babası da doktordu. Mayıs 2007 tarihinde McCann ailesi 3 çocuğu ile beraber Portekiz'e doğru tatil yapmak için yola çıktılar. Oraya vardıklarında tatil için kiraladıkları bir dairede kalıyorlardı. Tatil sırasında bir gece Gerry ve Kate çifti çocuklarını uyutup, arkadaşlarıyla akşam yemeği yemek için yakınlarda bulunan bir restorana gittiler. Çift, akşam boyunca çocuklarını kontrol etseler de Kate McCann 22'de daireye döndüğünde Madeleine'in kayıp olduğunu gördü. O andan bugüne kadar süren uluslararası soruşturma ve araştırmalara neden olan büyük bir dosya açıldı. Aradan 16 yıl geçmesine rağmen Madeleine ne olduğunun gizemi bugün hala çözülebilmiş değil. Dava çok kısa bir süre içinde İngiltere medyasında egemen oldu. Küçük kızın yüzü her gün gazetelerin ön sayfalarına basılıyor, televizyonlarda da her gün gösteriliyordu. Dünyada oldukça ses getiren bu trajedinin ana karakterleri olan McCann çiftinin bilgi ve yardım için çaresizce yalvarmalarına milyonlarca kişi şahit olup bu ailenin yaşadığı acıyı hissediyordu. Ancak onların acılarına eşlik etmenin yanı sıra çok sayıda insan da aileyi suçluyordu. Çocuklarını yalnız bırakıp nasıl dışarı eğlenmeye çıkabilmişlerdi? Ağır eleştiri alan çiftin acısı bu söylemlerle beraber daha da artmıştı. Binlerce gönüllünün de katıldığı arama çalışmaları devam ederken bir yandan da şüpheliler sorgulanıyordu. Portekizli yetkililer Kate ve Gerry çiftini de şüpheli olarak sorguya çektiler. Bu durum çiftin yaşadığı travmayı daha farklı boyutlara taşımış oldu. 2008'de yeterli delil bulunmadığından çiftin şüpheli olarak soruşturmaları da bitmiş oldu.
Daha sonra bu durum hakkında yorum yapan McCann çiftinin avukatı, İngiliz basının onlara karşı muamelesini ulusal bir skandal olarak adlandırdı. Küçük kızın birden ortadan kaybolmasının soruşturulması, Avrupa'nın tamamına yayılmış büyük ve yüksek bütçeli polis avlarını içeriyordu. Hatta bazen soruşturmalar McCann ailesinin tuttuğu özel dedektifler öncülüğünde sürdürülüyorlardı. 2010 yılına gelindiğinde Gerry McCann, Portekiz ve İngiltere polisinin kızlarını uzun zamandır aktif bir şekilde aramadıklarını açıkladı. 2011 yılında ise çift, kızlarının kaybolmasıyla ilgili bir kitap yayınladı. Tekrar ülke gündemine giren dava, Başbakan David Cameron'ın çağrısı üzerine yeniden büyük çaplı bir soruşturmayla başladı ve bu soruşturmada polis, 11 milyon sterlinden fazla bir bütçe ayırdı. Yıllar boyunca birçok şüpheli ve suç mahalli tespit edilmesine karşın Madeleine'in ortadan kaybolmasının gizemi ne yazık ki hala çözülemedi. Alman yetkililer daha önce çocuklara yönelik cinsel suçlardan hüküm giymiş olan yeni bir şüphelinin soruşturulduğunu açıkladı. Şu an genç kızlara karşı cinsel suçlardan ötürü hapis cezasına çarptırılan Christian B. isimli 43 yaşındaki bu Alman vatandaş, Madeleine'in kaybolduğu zamanlarda karavanıyla Portekiz'de dolaşmış. Küçük kız kaybolduğu sıralarda evin etrafında olduğuna inanılıyor. Yapılan hatalar çok fazlaydı. Kaybolduktan hemen sonra sözde altın saatlerde hatalar yapıldığı yaygın olarak kabul edildi. Ne sınır ne de deniz polisine saatlerce Madeleine'in tarifi verilmedi ve memurlar eve arama yapmadı. Kate göre barikatlar ilk olarak ertesi sabah saat 10'da yerleştirildi. Polis, kaybolduğu gece Praia da Luz'dan ayrılan araçların veya İspanya sınırındaki Lagos ile Villarreal de Santo Antonio arasındaki yolun otoyol gözetim resimlerini talep etmedi. Yolu izleyen şirket Euroscout, bilgi için kendilerine ulaşılmadığını söyledi. Interpol'ün küresel bir kayıp şahıs alarmı vermesi 5 gün sürdü. O sırada tesisteki herkesle görüşülmedi. Tatilciler daha sonra kimsenin kendileriyle konuşmadığını söylemek için İngiliz polisiyle temasa geçti. Olay yeri güvenlik altına alınmadı. Portekiz polisi, Madeleine'in yatak odasından 3 adli tıp laboratuvarına gönderilen örnekler aldı. PI'den Baş Müfettiş Olegario de Sousa'ya göre, 1 Haziran 2007'de bir yabancıya ait DNA'nın bulunduğu, ancak yaklaşık 20 kişinin daire 5A kapatılmadan önce girdiği bildirildi. Kate göre bir memur çocukların yatak odasının kapısına bant yapıştırdı, ancak daireyi güvenlik altına almadan saat 03'te ayrıldı. 2008'de yayınlanan PJ dava dosyası, 5A olarak bilinen odanın Madeleine'nin ortadan kaybolmasının ardından bir ay boyunca boş kaldığını, ardından Ağustos 2007'de daha fazla adli tıp testi için mühürlenmeden önce turistlere verildiği görüldü.
Benzer bir durum, 5A'nın ön kapısının yanında, çocuk yatak odası penceresinin yanı da dahil olmak üzere bir kaçıranın girip çıkmış olabileceği delilleri ayaklar altına alan bir kalabalık toplandığında dairenin dışında ortaya çıktı. Bir memur, eldiven veya başka koruyucu giysi giymeden yatak odası penceresinin dış panjurunun parmak izi için tozunu aldı. Bugüne kadar Madeleine McCann'ın olduğunu iddia eden çok sayıda kişi oldu. Polonya'da yaşayan Julia Wendel, 2007'de Portekiz'de kaybolan İngiliz çocuk Madeleine McCann olduğunu iddia eden videolar çekerek sosyal medyada gündem oldu.
My mother, I couldn't say about it because she's very mad at me now, but she didn't prove me anything. She didn't send me proofs that I asked about. I asked for it, but she didn't prove me anything. She said that she has proofs, but she didn't send me these proofs. Okay, I wanted to say only these things. I wanted to say that there are some people who say that they know me, but I have to say that I don't have many friends. I have one best friend, one boyfriend, and it's like they really can know me, but people who say that they know me don't know me privately. Thank you so much. Thank you for support.
Çocukluğuna dair yeterince anısı olmadığını, Alman bir kişi tarafından istismara uğradığını hatırladığını söyleyen Wendel, McCann'in fotoğraflarıyla kendini karşılaştırarak gözlerinde benzer bir leke olduğunu söyledi. Daily Star'da yer alan habere göre, Polonya'da yaşayan 21 yaşındaki Julia Wendel, 2007 yılında 3 yaşındayken, ailesiyle tatil yaptığı Portekiz'de kaybolan Madeleine McCann olduğunu iddia ediyor. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan ve adı bilinmeyen Alman kadın, 2007 yılında Portekiz'deki Algarve'de bulunan bir tatil köyünde kaybolan 3 yaşındaki Madeleine McCann'in kendisi olabileceğini iddia etti. Genç kadın elinde iddiasını destekleyen kanıtlar olduğunu da bildirdi. Ancak yetkililer kadının iddialarını ciddiye almadı. Ancak Alman kadın iddialarında ısrarlı ve DNA testi yapılmasını istiyor. Madeleine'nin ebeveynleri Kate ve Gary McCann'in ise genç kadının bu iddialarını dikkate aldığı ve DNA testine sıcak baktığı öğrenildi. Amerika'nın Kayıp İnsanları isimli bir oluşumun Facebook sayfasında İtalya'nın başkenti Roma sokaklarında yaşayan ve İngilizce konuşan bir genç kız hakkında paylaşım yapıldı. Sarı saçlı ve ergenlik döneminin sonlarında olduğu tahmin edilen genç kızın kim olabileceği sorusu birden yanıt buldu.
Adının sadece Maria olduğunu söyleyen genç kızın hiç İtalyanca bilmediği ve kendisine yöneltilen soruları İngilizce cevapladığı belirtildi. Geçtiğimiz günlerde olay tekrar gündeme geldi ve araştırmalar yapıldı. Doktor Phil'in web sitesi, Wendell'in dünyadaki en ünlü kayıp çocuk Madeleine McCann olabileceğine inandığını iddia ettiğinde dünya çapında milyonlarca kişinin dikkatini çektiğini söylüyor. Wendell, gözünde McCann ile aynı ünlü kara lekeye ve benzer vücut işaretlerine sahip olduğunu iddia ediyor. Ayrıca erken çocukluğunun büyük bir bölümünü hatırlayamadığını, yaşından emin olmadığını ve doğum belgesini hiç görmediğini iddia ediyor. Açıklama şöyle devam ediyor: özel bir röportajda Wendell, 2007'de 3 yaşında ortadan kaybolan kızın kendisi olduğuna inanmasına neden olan başka neler keşfettiğini açıklıyor. Ancak, Wendell'in Polonya'daki ailesi onun biyolojik çocukları olduğu konusunda ısrar ediyor ve kaçırıldığını reddediyor. McCann sonunda bulundu mu? Yoksa bu acımasız bir aldatmaca mı? Diye düşündürdü. Gary ve Kate, akraba olup olmadıklarını belirlemek için DNA testi yaptırmayı kabul ettiler. İsviçreli ağı şirketi Avavu tarafından yürütülen bir yüz tanıma analizi, Faustina'nın muhtemelen Madeleine olmadığı sonucuna vardı. Avav'in kurucu ortağı Christian Fehrlin, genç Polonyalı'nın Madeleine olması neredeyse imkansız, dedi ve Faustina'nın çocukluk ve yetişkinlik fotoğraflarının eşleşmesine karşın, Madeleine ve Faustina'nın fotoğrafları arasındaki karşılaştırmanın eşleşmediğini belirtti. Okuduğum bazı makalelerde, bazı insanlar davanın sonucuna varmak isterken, diğerleri zamanlarını yanlış bilgiler vererek ve diğer insanları suçlamaya çalışarak harcadılar ve bu dava boyunca birçok tanık öldü. Bu yüzden bunun neden olduğunu merak etmelisiniz. Belli ki bazı gruplar gerçeğin ortaya çıkmasını istemiyor. Potansiyel tanıkları öldürmeye çalıştılar ve elbette bazılarının deli olduğunu söylemeye çalıştılar, muhtemelen bu davanın gerçeğine çok yakın oldukları için. Madeleine'in bence kesinlikle yaşıyor, sadece eyaletler arasında sürtüşmeler vardı ve bu şimdiye kadarki her şeyi engelledi. Umarım onu yakında bulurlar, daha fazla araştırma yapmaya ihtiyaç var. Kimse umudunu kesmemeli. Uzun yıllardır kayıp olan Natascha Kampusch'ı hatırlayın. Kaçmayı başardı ve bulundu. Bu mümkün. Umarım hayattadır ve iyidir ve bir gün kaçırıldığını anlayacak ve eve gerçek ailesinin yanına dönebilecektir. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Sizlerin düşünceleriniz nelerdir?